Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte kanalımı geri aldım. Ve bugün sizlerle birlikte Red Brown, yani Red İmpostor oynuyoruz. Ona inmiş bunu. Buraya çizelim. <laughs> Piçlik zamanı ya. Şuradan kapıyı takalım. Yani oyun falan yine güzel. Ama size göre nasıl bilmem. Şöyle. Temizleyelim, temizleyelim piyasası. Hayır, yarın üç gibi dört gibi yeni canlı yayın açacağım. Brawl Stars'ın katılacağız. Shut up. Hadi bakayım. Hayır, ben bu oyunu bayağıdır oynuyorum. Yani bin iki yüz önünde. Leveller çok güzel, onu şimdiden söyleyeyim. Shut up. Lan. Lan. Nani? Ancak kanalım çalınmıştı bildiğiniz üzere. Yani çalındı dediğim telefon sıfırlanmıştı. Temizleyelim şimdi keselim. Telefon sıfırlandığı için bayağıdır video atmadım. Yani bir iki gündür atmadım diyelim. Şimdi shut up. Yazıklar açayım. Arkadaşlar akşamüstü Troll versus Minecraft'ın dördüncü bölümü gelecek. Dördüncü. Dın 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 dın. Havada çıktım. Bakın yürüyorum. Havada yürüyorum ya. Yok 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 yok. Arkadaşlar şunu söyleyeyim, bazen temizlenirken de yakalanıyorsunuz arkadaşlar. Pardon. Hemen atayım, çaldım. Açmayacağım. Yeterli. Çabuk koş koş. Abi son anda. Ben şunu görev yapılmıştı. Fi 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 fi. Sen böyle bir şey olmaz ya.
Yakalanıyor. Şu an piyasa. Sonra şunu öldür. Sonra okey. Kapa burayı. Sonra burayı aç. Hayır, Brawl Stars yok ait hesapları çalma videosu gelecek. yüz bin abone özel. Ama nasıl yapacakmasam? Onu, onu. Piç dönüşü zamanı. Lan kapat. Okey bro. Arkadaşlar ya da bugün öğlen civarları. Genelde bir saat ya da işte böyle bir buçuk saat topat açma canlı yayın gelir. Genelde kanalın linkini de koyarım aşağı. Ama çok eğlenceli. Belki sen yaptın lan. He? He? Ulan tabanca kuşla. Ben testereyim lan, testere oğlum. Gel lan buraya. Seni muşlayacağım oğlum, seni muşlayacağım. Şuna. Buraya. Oğlum testere bıçağıyla adam kesilir mi lan? Arkadaşlar ben de Retro Brawl oynadım, yani eski Brawl Stars oynadım, bugün de denebilir. Seni şöyle bir temizleyelim sonra. Oyunu indirebilirsiniz yani Red İmpostor yazın çıkar. Şu kapıyı açayım. Yanlış öyle değil de başka değil. Oğlum koşarken nasıl oluyor? Anlamadım gitti ya. Tabancalı çocuk. Şuna bak. Kapı abi. Kapı abi. Oh. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz ben. Lan.